Ne konuşacağım?
Geçinebiliyor musunuz bunu soruyorum. Nasıl?
Ne?
Geçinebiliyor musunuz? Nasıl gidiyor ekonomi?
İyi geçiyor, nasıl geçecek?
Geçinebiliyor musunuz?
Geçiniyorsun tabii ya.
Rahatsınız.
Çalışıyoruz ya.
Çalışıyor musunuz siz?
Aa.
Emekli olsaydınız ya keşke. Kaç yaşındasınız?
Vallahi ben e, altmış altı yaşındayım.
Ee, emekli niye olmadınız?
Olduğum ne yapacağız sen benim emekliliğime?
Yetmiyor demek ki emeklilik, işte onu soruyorum.
Aa, o emekliyiz.
Keşke emekli olup keyif yapsaydınız bu yaşta, değil mi? Emekli olup keyif yapsaydınız ya bu yaşta. Emeklilik yetseydi. Siz de çalışmasaydınız.
Çalışmayacaksın ama altı tane çocuk bu nereye çalışmıyor? Garip vallahi kes adamı.
Zor mu emekli maaşıyla geçinmek?
Yeraltı madende.
Madenden emeklisiniz. Kaç sene çalıştınız?
yirmi sene çalıştık, yirmi iki yirmi sene çalıştık.
Ama hala çalışıyorsunuz. Keşke emekli olsaydınız.
Ne var mı ben çalışmayınca? Sen ne geziniyorsun bir dilim ekmek parası. Sen olmadın mı emekli? Ne?
Ben niye emekli olayım bu yaşta?
Ya ol, ol.
Bu yaşta mı olayım?
E, yaşın olduysa ol.
Yaşım benim daha çok var emekliliğime.
Olursun inşallah.
Ama altmış altı yaşında çalışmak iyi bir şey değil, değil mi?
Çok iyi bir şey. Yatağa düştün mü felç olursun. Yat çalışırsan kan hareketi de. Ha, yattın mı vallahi gidersin gümbürtüye. Doğru dört kolluya biner gidersin.
O yüzden mi bu kadar düşük emekli maaşları? O yüzden yapıyorlar.
Tabii ya.
Sırf insanların sağlığını düşündükleri için.
Çalış. Tabii.
Buradan hükümete çok teşekkür ediyoruz. İnsanların sağlığını bu kadar düşündüğü için çok teşekkür ediyoruz. Sizin var mı söylemek istediğiniz bir şey?
Hiçbir şey yok. Allah Allah hayırlı işler versin. Sağ ol.
Şimdi ben konuştum mu kanalınızı kapatırlar.
Yok, ben benim kanalımda sıkıntı olmaz. Ben yayınlarım herkesi.
Şimdi bunlar diyorlar ki Tayyip Erdoğan böyle böyle. Şimdi elimizi vicdanımıza koyalım. Tayyip Erdoğan kimi kapısını kırdı? Kimi camını kırdı? Kimi, kimi dövdü dedi zorla bana oy verin. Kimse. Ama Tayyip Erdoğan'ın bir hatası kan dökmesin diye. Tamam, barışı getireceğim diye. Ondan sonra Kürt'ü de kandırdı, Alevisini de kandırdı, Türk'ü de kandırdı. Kan dökmesin diye herkes verdi oyu. Biliyor musun? Ondan sonra oyunu aldı, süreci bozdu. Herkes kendi evine, hasabına. Herkes bir yere gitti. Ben elli bir yaşındayım. Topu topuna daha on gün sigortam var. on gün. Ha şimdi Tayyip Erdoğan böyle yapmış, ben seviniyorum. Çünkü biz derdimizi doğuda anlatıyorduk. Biz doğuda böyle mağduruz, böyle mağduruz. Kimse inanmıyordu. Şimdi o mağdurluk batıya geldi. Biz doğulu olarak seviyoruz. Ya altmış bir yaşında daha on gün sigortam var, on gün. Adamlar bana, adamlar bana soruyor ki, ya iş yok ki.
Kabahat sen ne olmuş iş? Ben altmış bir yaşındayım. Şu anda çalışıyorum. Şu anda çalışıyorum.
Yok iş yok.
Eskiden yoktu.
Yok.
Eskiden biz dokuz takla atardık.
Ya.
Sigorta yapmak için kavga ederdik işverenlerle.
Şimdi bak. Bak babacığım bak.
İnşaatçıydım ben. İnşaatçı, tamam mı?
Bak babacığım sana bir şey anlat.
Sen şimdi yalan konuşuyorsun yani.
Ben yalan konuşmam.
Yalan konuşuyorsun.
Bak niye yalan konuşuyorum?
Şu anda ülkede neler yapılmadı?
Bak neler...
Bana söyle. Ne yapılmadı?
Ya git, git doğuya git bakalım bir fabrika var mı?
Var abi, doğuda da ne diyormuş? Tabii ha, eskiden de yoktu.
Nerede var?
Var mıydı?
Eskide yok, eskide diyorum.
Var mı? Ha, yeni şimdi Tayyip Erdoğan kötüledi de onun için sordum ben.
Ya eskide diyorum, eskide. Ben diyor altmış bir yaşındayım, on gün, on gün sigortam var, on gün.
Hayır kardeşim. Şu anda yapılmayan hiçbir şey yok.
Mübarek.
Söyle bakayım bana. Ne yapılmadı şu ülkede?
Ne? Ya ülkede, ben ülke, ben, ya ben ülkeyi demiyorum, ülkeyi demiyorum.
Ya babasına bakmayana, anasına bakmayana, anasına babasına bakmayana kardeşim.
Ben kendi şahsıma
Anladın mı?
Az bir dakika. Bir dakika sana ben bir şey söyleyeyim.
konuşuyorum ki, kendi şahsıma.
Sen çalışmamışsın.
Tek bir kere adayı.
Ben diyorum ki altmış bir yaşındayım, bak altmış, on gün sigorta, on gün sigorta.
Ben de altmış bir yaşındayım. Emekliyim.
Ama senin burada işin var.
Ama çalıştım. Ben buralı değilim. Ben Samsunluyum.
Bir şey soracağım size.
Ya Samsun'da iş yok mu?
Ben, he, söyle.
Emekli misiniz?
Emekliyim evet.
Ve aynı zamanda çalışıyorsunuz.
Evet çalışıyorum.
Neden?
Ne demek ya, ben torunum var, çocuğum var, çoluğum var, daha iyi.
Emekli maaşıyla geçinemiyorsunuz yani, öyle mi?
Hayır geçineyim. Niye geçinmeyeyim?
Tamam da, tamam da gittin dağda odun.
Geçinirim ama çalışıyorum. Bana zevk veriyor çalışmak.
Da, da, gittin dağda odun mu ki?
O yüzden. Yoksa emekli maaşıyla geçinebiliyor muydunuz?
Evet, zevk veriyor. Ben yedi yaşından beri çalışıyorum.
Yoksa geçinebiliyor muydunuz emekli
Sen git.
Tabii ne
maaşıyla?
Abla, abla bir şey söyleyebilirim.
geçinmeyelim yani. Ha, bundan önce niye biz niye geldik buraya Samsun'dan?
Spor olsun diye.
Abla bir şey söyleyebilirim.
Soruyorum yani, biz niye geldik kardeşim?
Bak sen, sen, sen babacığım bak.
Sen niye geldin doğudan buraya o zaman? Çok iyiydi de yani.
Babacığım bak, bak dinle. Beni, beni dinler misin? Bak beni dinler misin? Ya bak birbirimize dinleyerek anlatalım.
Ama şimdi biraz önce sen ben on gün dedim mi?
Sen de bak, bak müsaade, müsaade, ya müsaade, ya müsaade buyursana.
Yani olmuyor yani. Sen on gün ne demek sigorta ya? Koskoca adamsın ya.
Ya müsaade buyur.
Hazır hazır ama ben soru soracağım.
Bak sen gittin ormanda, ormanda odun mu kestin emekli
Dinle. Ben de dinleyeceğim.
Ha.
oldun?
Yok.
E ne kestin?
Çalışarak, inşaatlarda çalışarak kavga ettim.
Fa fabrikaya girdin değil mi?
Adama yakasına yapıştım.
Hayır hayır.
Benim sigortamı yapacaksın dedim.
Fabrika, fabrika. Ya fabrikaya girdin değil mi?
Dövüş ettim, kavga ettim. Ha, eskiden sigorta yoktu. Şu anda bak şu anda
Bizim fabrika yok ki.
Nerede? Niye?
baratı başına koymadan sigorta yapmadan inşaatta çalışamıyor.
Yok. Beş.
Ben de, ben de memleketim var ya Elazığ.
Hiçbir yerde çalışamıyor.
Ben niye çıktım geldim buraya?
Biz, bizim fabrikalarımız mı var da geldik biz Samsun'dan yani.
Burada çalışıyorlar.
Çok mu iyiydi?
Çenemi çocuğumu bırakmışım buraya gelmişim ben. Ha, evin anahtarı üç, üç milyar veriyor mu?
Söz var. Bir söz var. Adam var ya doğduğu yer değil, doyduğu yer önemli.
Ya onu biz demek
Şimdi şu anda var ya doya, doyabiliyor musun? Hayır. Dolar olmuş bu kadar, mazot olmuş otuz. Neyi olmuş? Neyi olmuş dayı? Memleket gitmiş, bitmiş daha.
bitmiş, bitmiş ben ne yapayım? E tamam. Ben de fit.
Yanlış kişiye söyledin onu.
Nereye gitti dayı?
<laughs>
Hadi güle güle.
Dinle dinle. Memleketi kurtaracağı söylesene bana yani. Buraya gel buraya. Memleketi kurtaracağı söyle o zaman. Projesine memleketi bu adam bu projeni kurtaracaktı. Gel başımın üstünde yerim var. Hangine verelim? Hangine verelim diyorum. Şehir hastaneleri yaptı. Bu şehir hastaneler borç. Otobanlar yaptı borç. Köprüleri yaptı borç. Falan adam gelecek. Bu borçları silecek.
yüz yirmi sekiz milyar dolar nereye gitti dayı?
Karşılığı da Ne? Ne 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 oldu?
Nereye gitti yüz yirmi sekiz milyar? kırk sekiz tır dolusu para, yirmi iki, yirmi iki metre dorse.
Dinle dinle nereye nereye gitti? He? Dinle, yüz yirmi bin dolar.
Nereye gitti?
Kaç?
Nereye gitti?
yüz yirmi bin dolar kaçaydı?
Ne diyor? Ne diyor? Devlet, devlet.
Siz onları idam ettirdiniz bu zamana. İdam kanıtına konuş bana, kanıtına.
Ne diyor? Devletin başında benim diyor.
S S K'yı iflas ettirdi o zaman Kılıçdaroğlu'nu.
Ekonomiyi
Alın bakalım, sorun hadi. Sorgulayın.
S K'nın şu anki müdürünün adını biliyor musunuz?
Sorgulayın.
S S K'nın şu anki müdürünün adını biliyor musunuz? Nedir adı? Şu an ne kadar borcu var? Adı nedir?
Bana lazım değil S S K'nın müdürü.
Bilmiyorsunuz. Şu an yedi katı borcu var.
Bu yaşanların söylediği için ben de onu söyleyeyim. Neyin borcu var?
yedi
yedi trilyon borcu var ama
Şu an yedi katı.
bir kat trilyon borcu var.
şu dayım altmış beş yaşında. Ben altı parmakta üç kişiyle sıra bekledim.
Tamam.
Yani bir kişi hastanın başında, bir kişi sıra, S S K'nın kuyruğunda sıra almaya, bir kişi de eczanede.
Şimdi ama ne, ne bekliyorsun?
Şimdi ha dinle, şu dayı da eczaneye bir telefon aç gitmeye de. Oğlum benim ilaçlarımı getirin diye. Bu ilaçlarımı tık geliyor. Ne arayınız? Nereden nereye?
Ne mi? Yaptıkları değil.
Ne? Kaç para vereyim? Kaç para? Ben sana sorayım, kaç para vereyim?
Ne kadar?
Randevu alabiliyor mu şu anda?
Randevu tamam alabiliyor mu randevu?
Alabiliyor mu randevu? Nerede alıyorsun randevu?
Nerede alabiliyorsun?
Ya bırak gözünü seveyim dayı ya.
Allah'ını seversen.
Al,
Bir ay,
Nerede alıyorsun randevu?
al. Ben sana şu an
bir ay sonrası.
Ceylan Hastanesi'nden alırsın
Bir, bir diş.
Ceylan Hastanesi değil, al.
tabii.
Telefon açayım gel.
Özel hastane ama o.
Ankara'da gel hemen düşüreyim. Ankara'da dayım var dayın.
Ha, hiçbir yerde dayım yok.
Ankara'da dayım var. Evet evet.
Hiçbir yerde dayım yok.
Dayın olmadı mı olmuyor bak. Bu memleketi Selahattin bak bu memleketi bak.
Bana şimdi bakın, bakın kardeşim, ben ben AK Partili değilim.
Müsaade buyurun. Bak dinle dinle.
Dinle ben. Ben AK Partili değilim.
Dinle. Bir dinle.
Oy da vermedim.
Ya bak dinle. Bu memleketi Selahattin kurtaracak. Selahattin de cezaevine tıktı.
Nereye, kim kurtaracak?
Tabii. Bu memleketi Selahattin kurtaracaktı. Başka bu memlekete kurtuluşu yok.
Neyine kurt şeyine kandiline mi kurtaracaktınız lan?
Kurtuluş. Kurtuluş. Lan ne kandili ya zaten zaten kandil dedi, kandil dedi dediniz o Tayyip Erdoğan oyları.
He? Kandiline mi kurtaracaktınız ya? Ne dedi Selahattin? Ben kandil benim arkamda. Kandiline mi kurtaracaktınız?
Barış getirdi, barış, barış, barış.
Neyine barış getirdiniz?
Barış dedi, barış dedi bak.
Neyine barış getireceksiniz?
Ne ne yaptı Tayyip Erdoğan? Bak oy kazandı hemen barışı da. Şşt, yallah.
Ne, ne oldu? Masayı kim depti?
Ya yallah.
Masayı kim depti?
yirmi senedir bak yirmi senedir.
Masayı kim depti?
Selahattin, Selahattin, Selahattin'de başka kimse yok.
Kim? Kim masayı kim depti ya?
Kim, kim tepti?
Ya Selahattin kurtarıyı da
Tepti.
Selahattin, Selahattin'in fotoğrafları kimden?
bak kardeşim, Karadeniz bölgesinden bir şehit olursa doğudan elli şehit oluyor.
Olsun. A adam ne kadar konuştuysa, bak adam ne kadar konuştuysa
Madem Selahattin sizin hakkınızı savunuydu da niye bu Kürt vatandaşları bu kadar kıyım oldu?
bir ayrım,
kırk bin kişi öldü.
Peki sana bir şey daha söyleyeyim.
Neden öldü?
bir
Soruyorum size ya.
Selahattin'in, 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 Selahattin'in kiminle, kiminle?
adamı bir ayrım koymuyor, koymuyor. Diyor bak. Ya diyor Alevi de benim kardeşim, Türk de benim kardeşim, Kürt de benim kardeşim.
Ben de Zazayım.
Hepsi benim kardeşim.
Ben de Zazayım.
Bak.
Paloluyum.
Dinime, imanıma adam dört, dört, dört olsun.
Ben de Zazayım dayı.
Kurtarıcı ama niye
Zazaları da seviyoruz.
Ha?
Zaz, o da kardeşimizdi.
Yani.
Laz da kardeşimizdi.
soru sorun bana.
Bak.
Türk de kardeş. Bak ben sana bir şey bak ben sana bir şey söyleyeyim.
Selahattin'in, Selahattin'in, Selahattin'in kiminle fotoğrafları var?
altmış bir bak.
Ben, ben bacağımı, ben bacağımı mayında mayında kaybettim.
Ya olabilir. Benim kardeşim de öldü. O, o bak dinle.
Benim ben bacağımı mayında kafamda mermiyle geziyorum ben.
Oraya karı, oraya karıştırma. Oraya, oraya, oraya karıştırma.
Keleş mermisiyle geziyorum ben.
Bak oraya karıştırma. Bak ben ben yeğenime ben yeğenime ben yeğenime bir şey söyleyeyim.
Sen ne diyorsun? Selahattin'i, Selahattin'i bana savunma.
Bu memleketi Selahattin kurtarmazsa kimse kurtaramaz.
Selahattin'i bana savunma.
Bak göreceksin.
Selahattin'i bana savunma.
Siz bu görüşüne giderseniz
Kağıdın düştü. Ha. Selahattin'den başka kimse bu memleketi kurtaramaz.
Ha.
Bak göreceksiniz. Bak bu Tayyip Erdoğan'ın yaptığını Selahattin daha yirmi sene evvel diyor ki böyle böyle olacak, kimse inanmıyordu.
Selahattin mi? Ha. Selahattin mi?
Evet.
Selahattin'in Selahattin'in kiminden kiminden fotoğrafları var?
Evet. Ha? Olabilir ya, olabilir, olabilir.
Selahattin'in kiminden? Ha? Ha olabilir.
Olabilir.
Ben gideyim o zamanlar.
Ya o fotoğraf olabilir.
Onlar onlarla fotoğraf çekineyim.
O, o dedi ki, şey dedi ki Tayyip Erdoğan dedi barış getireceğim dedi.
Satayım o zamanlar.
Sen de barış kan dökmesin diye.
Siz getirdiniz mi barışı?
Sen de verdin, ben de verdim.
Siz getirdiniz mi?
Siz getirdiniz mi?
Herkes, bak Alevi de verdi, Sünni de verdi, kan dökmesin diye herkes verdi. Tamam.
Şimdi ben size bir şey soracağım.
Ben vermem.
Sen kan dökmesini istiyor musun?
Benim benim kaç tane kaç tane şehit ağam arkadaşım var sen bilmiyor musun?
Ya olur. Benim amcaoğlu da, benim amcaoğlu da şey, ya amcaoğlu da şeydi.
Bizim tim komple gitti. Onlar orada gülüyorken ben burada içim, içim kan alıyor.
Şey, o amcaoğlu.
Ben burada gaziyim gazi.
Benim öz kardeşim de şehit oldu.
Ben burada gaziyim gazi.
Bak, ö, bak dinle.
Selahattin'i bana savunma dayı.
Benim öz kardeşim de şehit oldu, tamam. Ha. Ha.
Bana bunu Selahattin'i savunmayacak.
Sa bak Selahattin kazanacak. Selahattin Türkiye'ye gelmezse o Tayyip Tayyip hiç.
Tamam tamam yani.
Ha.
Tamam.
Selahattin.
Evet.
Kazanacak ya, tamam kazanacak.
Az bana bunu etmedim.
Ha. Bu liderin birisi varsa o da Selahattin'dir. Canım benim. Bir lider varsa Selahattin'dir.
Ben ama ama benim sorum bu değil.
Selahattin'de başka bir şey yok.
Tamam ama benim sorum bu değil zaten. Evet, geliyorsun.
Efendim?
Bırakın yani. Yani
Ortama geliyorsun.
E, ortaya mı niye geliyor?
amaç var.
Niye? Neden?
Alkış nedir mi? Amaç burada
Niye geliyorum ben?
Tamam bir dakika.
Ben terörist değilim. Selahattin terörist mi?
Hey, P K K'larla yan yana değil mi?
Terörist değil. Değil, değil.
Ya bırak ya Allah aşkına.
Vallahi değil.
Bugün
Billahi değil.
ya Allah'ını seven bıraksın ya.
Hayır değil.
Tamam.
Değil, değil.
Yani kesin yayını.
Benim sorum şey değil.
Milleti kalyana getirme.
Benim
Yayını kes.
Adam, adam öyle terörist, terörist bir ilgisi yok.
ben kimseyi galeyana getirmiyorum. Siz çıkabilirsiniz ekrandan. Siz getiriyorsunuz.
Adam diyor Türk de benim kardeşim, Alevi de benim kardeşim, Sünni de benim kardeşimdir.
Yanlış biliyor, yanlış konuşsun.
yanlış biliyor işte, yanlış.
İstediği kadar konuşsun. Demiyorum, özür dilerim ama buradaki halkı amaç, bunun amacı kalyana getirmek yani.
Bana zaten bir şey diyemezsiniz.
O kim?
Gerek yok ya. Hayır hayır öyle değil.
Kimi savundum ben? Kimi savundum?
Yandaş değil ya.
Söyle. Söyle kimi savunduğumu.
Tamam tamam.
Söyle.
Ya o fa- farklı yapıyor.
Allah Allah. İnsanların derdini
Bak burada gençler dişini sıkmış bekliyor bak.
Bana ben sana bir şey söyleyeyim mi?
ben
Şu an bak ben şurada iki tane kelime söyleyeyim. Burası var ya Allah pamuğuna döner. Sen bunun farkındasın değil mi? Ve bunun farkı...
niye dönüyor ya? İnsanlar konuşamayacak mı bu ülkede?
Tabii ki de konuşacak ya. Ne demek konuşamayacak?
Ee, konuşun o zaman.
O sen burada H D P, M D P yok M H P yok bilmem ne olduğu dakikada.
E, demesin. E, onun görüşü
Helal olsun.
Bak ben de sana...
öyle desin. Sen de A K P diyorsun, o da başka bir şey diyor. Diyecek.
Bak bunları da çekiyorsa, bunları da çekiyorsa söylüyorum.
Herkes diyecek.
Niye A K P düşmanı mısın? A K P, C H P ne fark eder?
Boş ver A K P'sini,
A K P
A K P de diyen diyeni
C H P'sini.
hayır.
Bu ülkede bizim gibi evlatlar olduğu sürece bu ülkeye bir şey olmaz.
yayınlıyorum, C H P de diyeni yayınlıyorum. Hepsini yayınlıyorum.
Bak ben sana başka bir şey söyleyeceğim.
Anladın mı?
Ben sana başka bir şey söyleyeceğim. Dinle beni.
Benim konum siyaset değil.
Ya muhatap alacaksın ya da gideceksin.
Benim konum niye? Senin mi?
O kadar.
Senin mi tapulun burası?
Niye sen buraya ne yapmaya geldin?
Ya Türkiye'nin her yeri
Yayın yapmaya geliyorum.
E
Yayılmışlar, milleti galyana getirmeye.
Senin derdin ne?
o zaman benim mi derdim de?
Evet.
Benim derdim sizin derdinizin önüne geçmek.
Gitmiyorum. Gitmiyorum. Hadi bakalım, yapıyorum röportajımı.
Evet.
Tamam, ben devam ediyorum. Geçinebiliyor musunuz?
Zar zor.
Bakın soruyorum.
Tabii tabii buyurun.
Zar.
Nasıl gidiyor?
Şikayet de edecekseniz ismim söyleyeyim İnan.
Ben Çerkezköy'den geliyorum, iş için geliyorum buraya.
Tamam.
Çalışmak için geldik. Fa- e, geçinmeye çalışıyoruz. Ama şöyle söyleyeyim, e, devamlı bir araçla gezmek zorundayız. E, bundan Brent petrol yüz beş dolarken yüz otuz, yüz otuz dolara çıktı. iki lira, iki otuz lira her gün mazota zam geldi. Şimdi Brent petrol yüz altı dolara düştü. Bugün yirmi beş kuruş benzine zam geliyor. Nasıl geçinelim?
Neden böyle oldu peki? Kim sorumlusu bunun?
E, hükümet. Bunun sorumlusu ben değilim. Yani sen Brent petrol yüz altı dolardan yüz otuz dolara çıktığında her gün, her saat başı zam yapıyorsun. E şimdi bu yüz otuz dolardan yüz altı dolara düşmüş. yirmi beş kuruş indirim yapıyorsun. Ya benimle dalga geçiyorsun. Diyorsun ki sen vatandaşsın. Ben seni keriz yerine koyarım. İstediğim gibi sağarım. Ya da sen diyorsun ki başının çaresine bak. Sen sahipsizsin. Başka bir açıklaması var mı? Ama kim olabilir bunun sorumlusu?